Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hollow Knight oynayacağız. Ve bu arada yanımda Çağatay var.
Merhaba. Fatih Bey, şimdi ben giriş yapacağım.
Arkadaşlar, bugün Hollow Knight Silksong oynayacağız mobilde. Çağatay, yeni hesap mı açayım, yeni oyun mu açayım yoksa eski oyunumla mı gireyim?
Yeni oyun aç.
Tamam. Çağatay'la beraber bugün Hollow Knight oynayacağız. Heyecanlı mısın Çağatay?
Evet.
Arkadaşlar, Hollow Knight'e şey diyorlar. Cuphead ama daha gerçekçi böyle bossları olan. Bu arada Çağatay, full şu dik duran gözleri olmayan şeye tıkla kadına.
Abi.
Evet, oyunumuza giriyoruz.
Evet arkadaşlar, hikaye var.
Zaten arkadaşlar siz oyunun hikayesini biliyorsunuzdur. Böyle Hollow Knight'ın aslında yeni oyunu gibi.
Hikayeye geçtim.
Ben hikayeyi izleyeceğim. İzleyin arkadaşlar. Oyunun sesi bence iyi.
Hı hı. Poyraz 2 saatte bir başladı ya. Hala başlamıyor.
Çağatay bak, şimdi o şeye tıkla. Sana gösteriyor zaten hangi tuşa tıklaman gerektiğini.
Poyraz 2 dakikada susar mısın bu arada? Ben burada video çekiyorum. Ya falan yapayım ya. Oyun yapmama bile izin vermiyorsun ya.
Ben de çekiyorum bu arada. Şu an video açık. Neyse arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Bu arada bossların nasıl kesildiğini falan da göstereceğim size. Çağatay bu arada ilk defa deneyimliyor ama önceden Cuphead'i oynamıştı.
Hiç iyi anılarım olmadı.
Çağatay bu arada düşen kılıcı şu tuşla alıyorsun. Bak.
Buldum buldum. Gösteriyormuş burada.
Tamam. Çok iyi. Arkadaşlar ben oyunu önceden oynamıştım. Yani biliyorum. Çağatay bu arada alttaki şey tuşuyla vuruyorsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan çıktım. Meğersem sarmaşığı kaçırmışız. Poyraz Bey lütfen çok fazla konuşmayın.
Tamamdır.
Uy, bu bana değil mi?
Çağatay onları öldürerek can kazanıyorsun. Onunla da can yenileyebiliyorsun kazandığın canlarla.
Arkadaşlar bu arada buradaki gizli bölmeyi biliyor muydunuz? Göstermek istedim. Çağatay bak, şu şeyin boğazın altında böyle kemikli yerin altına gir, gizli yer var. Yani göstermek istedim.
Orada ikili zıplama falan yok mu?
Çağatay zıplamaya basılı tutunca daha çok zıplıyorsun.
Ha.
Ayrıca Çağatay zıplamaya böyle... Bekle. Şu an yaratıkla vs atıyorum, ondan konuşamadım.
Arkadaşlar şu anda maç çok sakin.
İnanılmaz eğlenceli bir oyun ya.
Arkadaşlar biraz sinirleniyor olabilirim. Biraz sinirleniyor olabilirim.
Arkadaşlar buradan gidin. Hem buradaki yaratıklardan beraber can kasıyorsunuz.
Buraya geçip geliyorum. Abi burası neymiş ya? 2 saat, 2 saat hiç çıkamaz.
Çağatay zıplamaya basılı tut.
Zaten ben ne yapıyorum?
Çağatay bu oyunu oynayınca zaman su gibi gidiyor lan.
Nereye? Hı hı. 3,5 olmuş bile.
Hı hı. Arkadaşlar bu arada isterseniz bu oyunun nasıl mobil şey yapacağını da söyleyebilirim. Yani o kadar da zor değil. Evet Çağatay, demek istediğim bir şey var mı?
Yok, ben şu anda buraya geçmeye çalışıyorum. Çok tilt oldum.
Nereye geçmeye çalışıyorsun söyleyeyim sana.
Şu taşlardan olan bir parkur var ya.
Ya Çağatay onu cidden yapamıyor musun ya? Bu arada Çağatay bak altta şeyli böyle ah
En arkadaşlar çıktım. Şu anda bir tane şeyden hesap ederken canım azaldı.
Çağatay sen eğer o parkura zorlanıyorsan bak onun önünde şey tespit böcekli bir yer var, tamam mı?
Neyse.
Orası öyle zor ki orada ölme şansın çok yüksek. Aa geçtim orayı.
Bak şu an oyunda değil. Sadece parkur oyununda. Parkurlar benim için acayip ya. Bir de mekaniğine alışık olmadım bu arada.
Ya Çağatay boss'a geliyorum.
Evet arkadaşlar sonunda çıktım.
Arkadaşlar bu boss fight biraz zor.
Sonunda.
Ama yani ben ilk olduğum için, yoksa bayağı en kolay boss bu.
Lan.
Bak ben ne yapıyorum?
Arkadaşlar boss fight geliyor. Çok heyecanlıyım. Ben bunu sabah bir kere bitirmiştim. Ama yani o kadar da iyi değil. Sadece kemik diyarına gelebilmiştim. Ama isterseniz daha fazla gelebilir yani Hollow Knight videosu. Benim de sevdiğim bir oyun.
Lan burası neyse? Burası ben bir tane... Lan.
Çağatay. Bak orada böyle bir yer var. Dur dur, sakın şey yapma. Orada böyle bir yer var şey gibi. Sandalye gibi. Oranın içine doğru ilerle eğer oraya geldiysen.
Ben bir tane delikten geçtim. Karakterim yorulmaya başladı.
Ne?
Neden? Karakterin olduğu delikten geçtim. Karakterim bir anda yorulmaya başladı.
He Çağatay, o ben de bilmiyorum sebebini. Ama o kötü bir şey değil. <clears throat> Abi Çağatay, boss fight'e geldim, şans dile.
Diyeceğim.
Arkadaşlar boss fight.
Arkamdan
Saldırılarını az da olsa biliyorum arkadaşlar ama yine de o kadar iyi değilim. 1, 2. Hayır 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 hayır.
Zaten sabahı geçiyorum.
Çağatay, boss fight çok eğlenceli.
Hayır.
Aa, abi çok zor bir oyun.
Arkadaşlar. Her arkadaşlar sonuna geçiyor.
Tamam, can fulledim.
Meyve gibi bir şey topladım ben. Şimdi ne yapacağım?
Çağatay bekle. Ben boss fight'tayım. Şu an bir şey söyleyemem sen. Çok korkuyorum. Canım 4 Çağatay. Aa, zıplayamadım abi. Çok kötü.
Poyraz ben envanteri giydim de nasıl çıkacağım?
Geri envantere tıkla. Abi select yazıyor bak.
Evet.
Orada var.
Ha tamam da ben bir tane meyve topladım. Şimdi ne yapacağım? Ne?
Ne? Topladın?
Meyve.
Çağatay o bir işe yaramıyor galiba. Bilmiyorum o.
Oğlum meyve topladım. Sonra ne yapacağım?
Çağatay meyve bir işe yaramıyor galiba.
Alo.
Bilmiyorum ya.
Ne şarkı sormayın. Meyve kestikten sonra ne yapacağım?
Canım
Aslanım gel.
Şu bulduğum ne gibi bir yere. Evet arkadaşlar. Bilmediğim yerlere geldik.
Arkadaşlar daha acemi olduğum için çok oynayamasam da yine de iyi oynuyorum bence. Artık bayıl ya. Dostum artık bayılır mısın? Çağatay öleceğim, canım bir. Oo, can fullledim. Öleceğim, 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 can 4. Hayır, hayır, hayır. Üçe düştü. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Çok zorlaşmaya bak. Evet Çağatay. Sonunda arkadaşlar. İlk boss bu kadardı. Tamam. Uf. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim. Eğer isterseniz ikinci boss'u da kesebilirim. Yani iyi günler.